Merhabalar Burju, ben İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda İsveç'te kalıcı oturum alma şartlarını incelemiştik. Bu videoda ise oturum izni, özellikle geçici ve kalıcı izinleriniz ne zaman iptal edilebilir, ne durumda iptal edilebilir, bunun üzerine bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Videonun sorusu: oturma izni ne zaman iptal edilebilir? Bu soru sahip olduğunuz oturma izninin türüne bağlı olarak farklı nedenlerle ortaya çıkabilir. İsveç Göçmenlik Bürosu iptallerle ilgili çalışmaları nasıl işlediğini bu videoda açıklıyorum. Oturma izni belirli şartların yerine getirilmesi halinde Göçmenlik Bürosu'nun kararıyla verilir. Daha sonra bu şartları artık yerine getiremediğinizi gösteren bir bilgi ortaya çıkarsa Göçmenlik Dairesi oturma izninizi geri almaya karar verebilir. Buna iptal diyoruz. İsveç Göçmenlik Dairesi hangi durumda iptal kararı verebilir? İsveç Göçmenlik Bürosu bir oturma izninin iptal edilip edilmeyeceğini araştırmasına neden olabilecek çeşitli şekillerde ipuçları ve bilgiler alır. Örneğin özel bir kişiden gelen bir ihbar, <laughs> gizli tanık, Göçmenlik Bürosu tarafından yapılan bir takip kontrolü veya nüfus kayıtlarında değişen kişisel bilgiler veya kayıt silme gibi değişikliklerin farkına varmaları üzerine olabilir. Oturma izni yabancılar yasasının belirttiği üzere birkaç nedenlerden dolayı iptal edilebilir. Kural olarak başvuru sahibi başvurusunda yanlış bilgi vermişse veya oturmayla ilgili bir şeyi açıklamamışsa izin iptal edilebilir. İzin koşulları artık yerine getirilemiyorsa, örneğin eğitim için oturum izni aldıysanız ancak artık eğitim almıyorsanız izin iptal edilebilir. Başvuru sahibinin oturum izniyle ilgili bir konuda kasıtlı olarak yalan söylemesi veya bilgi vermemesi halinde iptal edilebiliyor. Mesela iltica ediyorsunuz ama kendi ülkenizi ziyarete gidiyorsunuz. Burada iptal söz konusu. Evli ya da sambo olduğunuz halde başka adreste yaşıyorsunuz. Bu da iptal nedeni olabilir. Bunun gibi birçok örnek var. Eğer siz de bu şekilde deneyim edindiyseniz, başınıza böyle bir şey geldiyse yorumlarda lütfen yazın. Eğer işinizi kaybettiyseniz yeni bir iş aramak için 3 ay süreyle hakkınız var. Bu süre zarfında geçerli bir izne sahip olmalısınız. Eğer yeni bir iş bulamazsanız artık izni hakkınız kalmayacak. Doğal olarak Göçmenlik Bürosu bu nedenden dolayı izninizi iptal edebilir. Bu durumda aile ve aile üyelerinizin oturma izinleri de iptal ediliyor. Geldik kalıcı oturum. Bana da çok soru geliyor. Kalıcı oturumu iptal edebilirler mi? Son dönemlerde tabii ki terör olaylarına karışan kişilerin kalıcı oturumu iptal edildi. Bunu biliyoruz. Fakat bizler için geçerli olan ne? Biz iyi niyetli olarak buna bu şekilde bakalım. İsveç'ten taşındınız. İsveç'te süresiz oturum izniniz varsa ancak artık burada yaşamıyorsunuz ya da başka bir nedenle uzun süredir yurt dışında Göçmenlik bürosu izninizi iptal edebilir. Yani bu vatandaşlık gibi değil. Kalıcı oturumunuz varsa iptal söz konusu olabilir eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Sürekli oturma izniniz varsa bir yıla kadar İsveç'ten uzak kalabilirsiniz. Yine de oturum izninizi koruyabiliyorsunuz. Ama bir yıldan daha uzak bir süre kalırsanız göçmenlik bürosu oturma izninizi iptal edebiliyor. Eğer İsveç'ten ayrılıp başka bir ülkede bir yıldan fazla uzakta yaşayacaksanız bu en fazla 2 yıla kadar ikameti koruma hakkı veriyor. Yani 2 yıl sonra geri dönüp İsveç'e yerleşmezseniz oturum izniniz iptal edilebilir. O yüzden çok önemlidir ki İsveç'ten ayrılmadan önce bir hafta önce mutlaka göçmenlik bürosuna bildirmeniz gerekiyor. En fazla dediğim gibi yurt dışında 2 yıl kalabiliyorsunuz ama 2 yıldan sonra ülkeye geri dönüş yapmazsanız İsveç'e oturumunuz iptal ediliyor. Peki oturumunuz iptal edildi. Süresiz oturum izniniz var. İptal edilmişse İsveç'e geri dönmek istiyorsanız yeni bir oturum izni başvurusunda bulunmanız gerekiyor. Yani kalıcı oturumunuz varsa yurt dışında en fazla aslında 2 yıl gibi bir süre kalabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir hafta öncesinde yurt dışına çıkmadan mutlaka göçmenlik bürosuna haber edin. Evet, bu nedenler sizin oturum izninizin iptaline neden olabilir. Özellikle gizli tanıklar bu arada çok <laughs> meşhur. Belki tanıdığınız ne iş yaptığınızı biliyor ya da belki o anki oturum şartınızı sağlamıyor olduğunuzu biliyor olabilir. Bu tarz ihbarlar da çok fazla göçmenlik bürosuna gidiyor. Bunlar da inceleniyor, haberiniz olsun. Ama sizin de farklı nedenlerden dolayı oturum izninizi kaybetmişseniz mutlaka yorum altına yazın. Biz de hikayeleri bir şekilde öğrenelim. Bu videoda size kısaca oturum izinlerini ne zaman iptal ediyor Göçmenlik Bürosu, bu konuya değindim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hej då.